Cümleten selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün e, motorun arka amortisör basımı üzerinde size birkaç bir şey göstereceğim. Şimdi mesela sizin e, böyle düşündüğünüzü biliyorum. Mesela internetten giriyorsunuz arka amortisörü basmaya. Herkes aynı şeyi gösteriyor. Adam mesela bu uzunlukta, pardon bunun biraz daha uzunluğunda bir profil kaynattırıyor. Sekestiriyor profil artı aşırı sekme yapar motorda. Bu hiç e, konfor üzerine yapılmış bir uygulama. Zaten bu uygulamada bir konfor yok ama bu size göstereceğim şey e, konfor açınızdan biraz daha iyi olacak diye tahmin ediyorum. İlk başta ilk başta normal motosiklet amortisörümüzü e, yaylarını çıkarıyoruz. Nasıl çıkaracağız diye soracak olursanız, sizin burası böyle değil. Bunu ben özel kestirdim. Anlatacağım size bunu. Yukarıdan bunu e, çevirerek açıyorsunuz. E, ilk başta zorlanabilirsiniz. Hatta bayağı bir zorlanacaksınız. Yaydan bir iki e, bakla kesip öyle çıkarmanızı tavsiye ederim. Yoksa zor olabilir. Ortadaki mil olacak şu. Bunu da tutmanız gerekecek. Bir dakika. Ortadan şöyle bir şey çıkacak. Bunu da tutmanız lazım. Yoksa boşa dönecek. Şimdi ilk başta e, amortisörümüzün yaylarını çıkardık. Şu üst taraf sizin böyle olmayacak dediğim gibi. Böyle olacak. Şimdi bu üst tarafı komple şunun üstünde oluyor zaten. Burayı kestiriyorsunuz. Şu üst tabanlı yuvarlak tarafı. Sonra bir altında onun şöyle bir yer var. Üçgen bir yer zaten bura. İşaret var. Burayı e, motorunuzun amortisörü bağlandığı yere göre kestiriyorsunuz. Tam şu tarafı şöyle. Tornacınıza gidiyorsunuz. Ondan sonra şu yan tarafları da aldırmanız lazım. Yoksa motora girmiyor kesinlikle. Bu yan tarafları da güzelce aldırın. Temizlettirin. Ondan sonra bunu motorunuza taktığınız zaman bu yirmi bir yirmi iki santim arası bir şey şu an. Bayağı güzel bir baskı veriyor arkaya motora. Sekme de yapmıyor. Ondan sonra ama bu e, uygulama tamamen bir elli jant lastik üzerine e, kurulmuş bir şey. on yediler için. on sekizlerde böyle olmaz. Onun farklı videosu gelebilir tabi isterseniz. Diyeceklerim o kadar. İşinize yarar bir şey olduysa kendi adıma sevindim. Cümleten iyi akşamlar.